Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine yorumlarınızı okuyacağım. Dakika gol bir çünkü yorum atmışsınız. Daha şimdi fark ettim. Abi, ay abi diyorum, kaç yaşındasın? Kardeşim şimdi 10 yaşındayım. Ama yani bilmem ne işte diğer soru. Senin sesin çok tatlı geldi çok. Dostum benim sesim tatlı, evet. Yani kardeşim. Melon Playground oynamayı kimden öğrendin? Kardeşim ben öğrenmedim ki. Ben doğuştan biliyorum. Ben doğuştan biliyorum zaten. Modu nereden indirdin? Kardeşim şimdi ben her moddan indiriyorum ama Melmod yazarsam belki çıkar. Hadi bu kadar da yorumlar. Hepinize görüşürüz.